Kahramanlarımız ilk rozetini kazanmanın sevincini yaşayamadan Roket takımı ile tanıştılar. Roket takımı anlaşılan kahramanlarımızı rahat bırakmayacak. Ama tüm bunları bir kenara bırakıp manzaranın, doğanın güzelliğiyle buluşan dostlarımız mangal keyfini sürdürüyorlar. Bunu hak ettiler, öyle değil mi?
Ulan var ya Somer Şef halt yemiş benim yanımda.
Ellerine sağlık Çükütay, bayağı beceriklisin.
Yılların verdiği tecrübe aslanım, anacanından öğrenmedik sonuçta.
Ne zaman hazır olur? Bu yolculuk beni çok acıktırdı.
Bekle biraz daha. Sen tutmaya devam et. Gırtlak çok bizde. Bu avel Pokemon'larım da acıkmıştır.
Doğru diyorsun ama bayağıdır balık gelmedi.
Sabır işi bu aslanım.
Ulan Çükütay, tam bir keyifçisin vallahi.
Hayat böyle aslan parçam. Bugün varız yarın yokuz. Oh maşallah, ağzım sulandı vallahi.
Lan bayılacağım açlıktan amına koyayım.
5 dakikaya hazır.
Lan.
Ne oldu?
Geldi Çükütay geldi.
Hadi rastgele çek şunu, doyalım güzelce.
Çükütay gelmiyor lan bu.
Hakim kaçırma bak sikerim ha.
Çükütay amına koyayım, yardım et.
Elim balıklı canım.
Elini sikeyim Çükütay.
Hadi inanıyorum sana, yaparsın.
Lan bu ne?
Ulan balık sandım ya.
Bu ne Çükütay?
Totodile bu.
Dansa bak amına koyayım, kafayı yiyeceğim, çok tatlı.
Gözünde kurt mu var lan gevşek?
Bir Pokédex'e soralım bunu.
Totodile, su Pokemon'u, çene gücü üst seviyede olup rakiplerine zor anlar yaşatabilir. Güçlü olmasının yanı sıra atikliği ile ön planda olan Totodile, bitmek bilmeyen enerjisi ile sizi büyüleyebilir.
Ana Çükütay su Pokemon'u.
Aklımdan geçeni yapmayacaksın değil mi?
Yapacağım.
Yapma.
Neden?
Ya şuna bak, götünün üstünde durmuyor.
Çükütay artık su, çimen, ateş Pokemon'u gibi Pokemon'lar yakalamamız lazım.
Biliyorum da ben buna ayar oldum. İçimden bir ses bu benim ocağıma incir ağacı dikecek. Lan balıklarımızı ne yiyorsun? Sana yediyen oldu mu pezevenk?
Lan aç kaldık, ağlayacağım amına koyayım.
Tuğkan hazırla poke topunu, bu pezevenki zevkine dövmek için alacağız.
Lan kurulma Pokemon'a, acıkmıştır belki.
Şerro denizde yaşıyor, hala balığımıza göz dikiyor. Gel lan buraya dürzü. Kaçma lan piç.
Çükütay su tabancasına dikkat et.
Ay suyunu okyanusunuzu sikeceğim, çabuk yardım çağır.
Tamam, o halde seni seçtim zehir penisi.
Coughing.
Zehir penisi vücut darbeni kullan.
Coughing. Coughing.
Poke topu git. Ya sen ne inat bir şeysin, gel işte. Lan ne yaptım?
Lan Kofinge komutler.
Tamam tamam, zehir penisi sıç ağzına.
Coughing.
Sonunda amına koyayım ya. Poke topu git.
Ulan bir mangal keyfimiz vardı, ağzına sıçıldı.
Hiç sorma Çikütay. Biz en iyisi bisküvi devam edelim.
Kremalı mı?
Kremalı Çikütay.
Aç da ye, kafayı yiyeceğim sonunda ya.
Moral bozmayalım Çikütay. Bak artık su Pokemon'umuz var.
Bu hikayede yanan yine ben oldum.
Ekibe hoş geldin su penisi.